Tüketici Mahkemesi'nden çok önemli bir karar çıktı. Emsal olacak bu karara göre fahiş zamları kabul etmeyen veliler mevzuata uygun şekilde yüzde altmış beş özel okul eğitim ücretine ekleyip bunu okula gönderdiği takdirde kaydının acilen yenilenmesi gerekiyor. Mahkeme bu yönde karar verdi ve emsaldir bu karar. Birçok özel okul maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği tüfe oranında, yani yüzde altmış beş oranında artışla yetinmediler. Bunu yüzde yüz, yüzde iki yüz uygulayanlar var. Veliler ödeyemeyince çocuklarının kaydı yapılmıyordu. İşte bu karar kaydı yapılma zorunluluğunu getirdi. Ayrıca Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin elli üçüncü maddesi beşinci fıkrası açık ve net olarak diyor ki ek hizmetler, etüt, kırtasiye, kitap, kıyafet, e, yemek gibi veli onayına tabidir. Ama veli onaylamadığı halde bu hizmetlerle ilgili artış sınırlaması olmadığını gören birçok özel okul nedense bunlara fahiş zamlar yaptı. Örneğin sekiz dokuz bin liraya verilen yemek fiyatı bu sene otuz otuz beş bin lira bandına çekildi. Etüt, genel gider gibi bir takım ücretler de velilere dayatılamaz. Bunu ben söylemiyorum. Özel okul kurumları ile ilgili yönetmelik söylüyor. Yani yasalar böyle. Bu şekilde fahiş bedel ödemek zorunda kalan, çocuğunu bu şekilde ancak kaydettirebilen veliler ayrıca istemedikleri etüt, yemek, kırtasiye, kitap, kıyafet veyahut diğer bedellerle ilgili itirazları varsa bunu okula yazılı olarak bildirsinler. Ben çocuğuma bu hizmetleri almak istemiyorum diye. Ve buna rağmen okul bu bedelleri tahsil eder ve hizmetleri sunarsa o bedelleri on yıl boyunca geri isteme hakkına sahiptir özel okul velileri. Çünkü Tüketici Kanunu yedinci maddesine göre sipariş edilmeyen, talep edilmeyen ürün ve hizmetlerle ilgili tüketiciden herhangi bir hak talebinde bulunulamaz. O
E, kıyafet ve şey e, kırtasiyeleri fix anlaşmalı bir yerden alıyorlar. Oralardaki artış yüzde yüzlerin üzerinde. Anlaşmalı oldukları kıyafet var. Okul kendi satıyor zaten ve şey kırtasiyede de anlaşmalı olduğu yer var. Oranın dışında alım yapamıyorsunuz zaten. Kıyafet bundan öncesinde yoktu. İlkokul bir benim öğrencim ama yaz sezonunda alanlarda yüzde iki yüz. E, ne kadarını geri alıyor olduğunu bilmek lazım. Bir de prosedürü bilmek lazım. Yani, yani mu- muhtemelen başvururuz. Elimizde belge soracaklar çünkü. Aldığımız K D V kalemlerinin faturaları duruyorsa bunları belgelendirmek gerekecektir. Tüketici hakem heyeti sorar muhtemelen bunları. Tabii ki de, tabii ki de böyle bir hakkımız varsa niye kullanmayalım?
Tabii ki bu buna benzer sınırlamalar en azından e, çocuklarını okutanlar için avantaj gibi görünüyor. Ha, bu nasıl uygulanır? Uygulanabilir mi? E, hani ya işletmeciler bunu delmek için başka bir formül bulabilirler mi? Onu bilmiyorum. Ama mesela e, işte okul fiyatları şu kadar artarken işte çocuğunuz yemek yemek istiyorsa yemek fiyatları daha fazla artabiliyor mesela. Yani e, ben şunu yapmak istemiyorum. E, iyi niyetli, düzgün, çalışkan, vatanını seven okul sahipleri de var. Bunu kimse inkar edemez. Ne onlar ezilsin istiyorum. E, çünkü onlar da öğretmen çalıştırıyorlar, personel çalıştırıyorlar. Ne de halk e, bu durumda kalsın.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının sizlere, öğrencilerimize ve tüm eğitim
Tamam, buldum. Diğer masaya geç. Etkinlik bitsin, gelecekler hemen attık.
Tamam.